Daha önceki videolarda çokgenleri anlatırken size demiştim ki çokgenleri düzenlemek öyle basit değil. Yani dokunup da bir çokgeni düzenleyemezsiniz çizdikten sonra. Çokgen düzenlenmez. Aslında çokgen düzenlenir. Çünkü o zaman size anlattığım sistemle şimdi göstereceğim sistem arasında küçük bir fark var. Bakın ben çokgenimi çizmişim. Tabii ki bu çokgeni istediğiniz zaman e, belirli açılarda döndürüp taşıyabilirsiniz. İşte hareketler verebilirsiniz falan filan da. Şimdi göstereceğim şey o değil. Şimdi göstereceğim şey çokgenin nasıl düzenleneceği. Düzenlemekten kastım yani kenar sayısını arttırmak, çapını vesaire. Ben size o zaman dedim ki gelip seçerseniz karşınıza sadece kenar çıkar. Doğru, kenar çıkıyor ve siz bu kenar istediğiniz kadar büyütüp küçültün, sadece ebadıyla oynarsınız. Eğer ki kenarlardan birini seçip çoğaltılmış yazısına sağ tıklarsanız çokgeni düzenliği aktive edersiniz. Sonra kenar sayısını arttırabilirsiniz veya işte değerleri arttırıp azaltabilirsiniz, konumları döndürebilirsiniz veya iç dış çapı arttırıp büyütüp küçültebilirsiniz. Çokgen düzenlemeyi öğrendik.